Şerifimiz var. Hepinizi MEVLİD-I ŞERİF'e bekliyoruz arkadaşlarım. Ee, Perşembe günü ayın on yedisinde, yani o Perşembe MEVLİD-I Şerifimiz var Talipler Köyü'nde. Ondan sonra yemekli saat on birde başlayıp ondan sonra ikiye doğru mevlüdümüz okunacak. Mevlüdümüz camide değil, e, buradaki arazide okunacak. Hocalarımız arazide okuyacak. Ondan sonra gelmek isteyen bütün eş, dost, akrabalarımı, bütün takipçilerimi bekliyorum kaliteli arkadaşlarım. Bilginize Allah razı olsun şimdiden hepinizden, gelenlerden falan, gelmeyenlerden de Allah razı olsun.
Gelmiyor.
Ama muhakkak gelmenizi tavsiye ederim. Talipler Köyü'nde yemekli mevlüdümüz var. Annemin mevlüdü arkadaşlar. Hep, hepinizi ama hepinizi bekliyorum.
Buyurun gelin, bekliyoruz kardeşimin mevlüdünü.
Ya. Selam yazmışlar teyze.
Yazmışlar. Şu anda şiş bak. Kalemi aldım aldım.
Rabbim kabul etsin inşallah. Sağ olun arkadaşlar.
Amin.
Perşembe günü saat on birde başlayıp saat ikiye doğru Mevlid-i Şerif okunacak arkadaşlarım. Ondan sonra yemekle bütün, e, takipçilerimi, eşimi, dostumu, akrabalarımı, bizi seven bütün herkesi bekliyoruz kaliteli arkadaşlarım. Buradan ağrı herkese duyurmak istedim. Muhakkak gelin arkadaşlarım. Muhakkak gelin ama muhakkak bekliyorum. Yalan dünyadayız arkadaşlar. Perşembe günü ayın on yedisinde, yani Perşembe arkadaşlar. Yarın çarşamba, ondan sonraki Perşembe günü saat on birde başlayacak. İnşallah. Teyzem biliyorsunuz annemin ablası arkadaşlar. Teyzem geldi şimdikten, mevlüdümüz var.
Kardeşim gitti kardeşim.
Yalan dünyadayız işte arkadaşlar.
Evet, yalan dünya. Biz yalan. Dünya aynı dünya.
Aynen.
Yalan biz yiyoruz biz biz.
Mevlid-i Şerif, Şerifimize muhakkak beklerim arkadaşlarım. Kastamonu'da olan eş, dost, akraba, takipçilere muhakkak gelmenizi tavsiye ederim. Allah'ıma emanet olun diyorum. Biz kısa bir video yaptık. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kastamonu Talipler Köyü'nden hepinize selam olsun. Hoşça kalın.
Mevlüdü bekliyoruz. Buyurun hepiniz de gelin.
Mevlüt'e muhakkak bekliyorum arkadaşlarım. Kastamonu olanlar. Muhakkak gelsinler. İl dışında olanlar da gelsinler. Perşembe günü on birde başlayacak. Muhakkak gelin Talipler Köyü'nde. Oldu mu arkadaşlarım? Allah'ıma ne yazmış?
Emanet olun.
Ee, Hıcı tanıyoruz Bülent'ciğim yazmış. Allah'ıma emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ayın on yedisinde arkadaşlar, on yedi Haziran saat on birde başlayacak mevlüdümüz. Ondan sonra Talipler Köyü'nde olacak. Yemekli, tekrardan söylüyorum. ikiye doğru Mevlid-i Şerifimiz okunacak. Ondan sonra muhakkak gelin, hocalarımız falan çok iyiler. Allah razı olsunlar. Yani annemin mevlidine katılmak isteyen eş, dost, akraba, bütün takipçilerimi, e, yurt dışı, yurt içi, her yerden kim gelirse bekliyorum arkadaşlar. Tanrı misafirlerim. Buyurun gelin hepiniz. Allah'ım emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.